Gel Esra gel, bugün bir farklılık yapalım da AVM'yi gezelim beraber.
Ya AVM'yi gezmek çok istiyordum ben zaten.
Kızım sen yeter ki iste ya, ben seni her zaman gezdiririm. Şu arabalara bak be. Hı? Kapıda güvenlik var, olamaz. Durun bakalım çocuklar, nereye gidiyorsunuz siz böyle aileniz olmadan? Kız arkadaşımla AVM'de gezeceğim abi, ne var bunda ya? Aileniz olmadan gezemezsiniz. Doğru eve, sizi içeri alamam ben. Abicim saçmalama ya, içerisini gezeceğiz sadece, bir şey yapmayacağız ki, alışveriş falan yaparız yani. Hı, alışveriş yapacaksınız, tamam girebilirsiniz o zaman. Ben sandım ki bir şey çalacaksınız. Saçmalama be abi, hırsıza benzer bir halimiz mi var? Bu güvenlikler de kafayı yemiş ya, baksana şunlara. Ulan şunları takip etsem mi bir şey çalarlar mı ki acaba? Hı? Esra bak, Keko da burada. Neyse neyse, gel biz mağazaları gezelim, şu Keko ile uğraşmayalım daha fazla. Aşkım vallah bir daha çalmayacağım ya. Yemineme Kur'an bir daha çalmayacağım mağazadan bir şey, yemin ederim sana.
Ya bıktım senden Keko, çok bıktım senden. Her gittiğimiz mağazadan bir şey çalıyorsun ya, utandırıyorsun beni.
Ne yapayım lo, alışkanlık olmuş, ne yapayım, mağazaya girince bir şey çalasım geliyor. Aşkım vallah bir daha yapmayacağım, lütfen terk etme beni.
Üf git şuradan be, sıkıldım senden.
Gel Esra gel, bu mağaza çok güzel. Bak bak, burada ayakkabılar var, çeşit çeşit renk renk ayakkabılar, çok iyi be, çok iyi.
Gerçekten çok güzeller, ben de çok beğendim Efekan.
Gel gel, burada daha neler var, kafayı yersin. Hı? Dondurmalar, pastalar, Allah'ım muhteşem bu.
Efekan dondurma alsana, dondurma yiyelim.
Hı? Dondurma mı? Abicim dondurma ne kadar? Dondurmalarımız 300 TL beyefendi. Ne? 300 TL mi? 300 liraya dondurma mı olur be? Yürü Esra yürü, benim bildiğim daha güzel yerler var. Ben sana daha güzel yerde dondurma ısmarlayacağım. Bak burada kitaplar var. Kitaplara da bakalım işte. Allah'ım burası çok güzelmiş be, çok güzelmiş. Şuraya bak.
9000 TL'lik alışveriş yapana 1 TL bizden hediye.
Esra'cığım duydun mu ya, dediğini duydun mu?
Evet duydum ya, 9000 liralık alışverişe 1 lira hediyeymiş. Çok iyi burası.
İyi mi? Kafayı yersin ya. Bunları kandırmak çok kolay. Kasiyer abla bir daha görüşmemek üzere, siz milleti kazıklıyorsunuz. Allah'ım şu mağazanın muhteşemliğine bakar mısın? Eski telefonlar, bir sürü telefon var. Allah'ım bu mağaza çok iyi gerçekten. Esra beğendin mi telefonları?
Beğenmez olur muyum ya, muhteşem burası.
Ben de para biriktiriyorum, kendime bu laptoptan alacağım. Çok iyi be. Çeşit çeşit bilgisayarlar var, hangisini alacağım var ya, çok kararsızım. Hı, Esra buraya bak. Bak burası da beyaz eşya yeri. Evlenince seninle burada alışveriş yaparız. Ama şimdi değil, o yüzden şimdi çıkıyoruz. Çünkü neden? Paramız yok.
Üf Efekan, ne zaman paramız var ki zaten.
Sanki ben çalışıyorum ya, bir de bana dert yanıyorsun. Yok işte param yok, ne yapayım? Gel kızım gel, bu AVM çok büyük, daha üst katlar var, gel üst katları gezelim. Harbiden var ya, muhteşem AVM yapmışlar. Hı? Burası da neymiş böyle?
Burası oyun yeri, lütfen Efekan, lütfen oynayalım lütfen.
Kaç kaç kaç, ne oyunu be, ne oyunu, param yok benim.
Bari şuradan yemek ısmarla be.
İyi günler. Ben Double Double X Large menü alabilir miyim lütfen? Hanımefendiciğim öyle bir menü yok diyorum size, anlamıyor musunuz ya? Bu kedilerle uğraşmak ne kadar da zor gerçekten. Bıktım be bıktım, istifa ediyorum ben, defolun gidin.
İşte öyle dostum ya, geçen var ya kavgaya gittim, 30 kişiyi tek başıma dövdüm.
Vay be, bu gerçekten çok iyiymiş ama biraz yalan söylüyorsun gibi he?
Gel gel bak teras da var, ne para harcayacağız be, mis gibi temiz hava var burada, gel burada oturup temiz hava alırız.
Sıkıldım artık senden Efekan. 5 kuruş paran yok senin ya. Sıkıldım senden, bana hiçbir şey almıyorsun.
Ya kızım hadi benim param yok, senin paran var mı? Hadi gel sen bana bir şey ısmarla o zaman.
Ne? Bir de ben mi ısmarlayacağım? Sen erkeksin Efekan, senin ısmarlaman lazım.
Böyle saçma bir şey olabilir mi ya? İkimiz de okuyoruz Esra. Senin de paran yok, benim de param yok. Geziyoruz işte beraber. Daha ne istiyorsun?
Ben seninle daha fazla konuşmak falan istemiyorum Efekan. Artık seni görmek falan istemiyorum. Bir daha beni sakın arama, tamam mı Efekan? Sakın arama beni. Fakir ya fakir, 5 kuruş parası yok. Seninle mi uğraşacağım ben be? Bir dondurma bile alamıyorsun bana. Hı, bizim çocuklar burada. Arkadaşlar nasılsınız? Ne yapıyorsunuz?
Vay be, param yok diye Esra beni terk etti arkadaşlar. Görüyor musunuz şimdi diğer çocukların yanında. Kız da haklı, ne yapalım, benim param yok, ona hiçbir şey alamıyorum. Ben ne yapacağımı biliyorum. Büyücüye gideceğim. Her şeyi tersine döndüreceğim. Zengin olacağım. Tabii ki Esra da haklı. Baksanıza ben Esra'ya kıyafet, gözlük almak istemem mi ya? Bu kıyafetleri almak istemem mi? Ama alamıyorum. Param yok. Ne yapayım? Hiçbirini alamıyorum. Şu kıyafetlerin güzelliğine bakar mısın? Hele ki şu arabalarla gezdirmek istemez miydim ben Esra'yı? Ama gezdiremiyorum. Param yok. Ne yapayım? Hemen kötü büyücüye gitmem lazım. Her şeyi tersine döndürüp zengin olmam lazım. Esra'ya bu gözlüklerden alacağım. Bu kıyafetlerden alacağım. Ne yapalım, her şey para artık bu dünyada. Efekan tam da o an dünyada her şeyin para olduğunu anlamıştı. Çünkü Efekan'ı parası olmadığı için kimse sevmiyordu. Efekan da bu durumu düzeltmek için kötü yollara başvurdu. Kötü büyücüye gidecekti. Bu durum gerçekten çok tehlikeliydi. Çünkü Efekan'ın başı belaya girebilir. Efekan kötü büyücüye gidip her şeyi tersine döndürecekti. Zenginler fakir, fakirler zengin olacaktı. İşte sonunda kötü büyücünün yerine geldim. Şimdi bu işi düzelteceğim. Allah'ım çok korkunç ya, havada iyice karardı arkadaşlar. Şu halime bakar mısınız ya, mağaraya geldim. Bu saatte mağarada ne yapacağım? Hı? Buralarda bir şeyler yazıyor. Dur bakalım ne yazıyor? Kötü büyücüye ulaşmak için yaratıkları yok et. Hı? Kötü büyücüye ulaşmak için yaratıkları yok etmem lazım arkadaşlar. Tamam tamam, hemen hemen aşağı ineyim o zaman. Arkadaşlar burası çok korkunç. Lütfen bana yardım edin. Videoyu beğenip yorum atmayı sakın unutmayın. Kanala da abone olun, tamam mı? Burası çok korkunç. Sizin için yapacağım arkadaşlar. Sizin için o kötü büyücüye ulaşacağım. Bekleyin arkadaşlar, bekleyin. Şimdi hemen gitmem lazım. Hı? Burada bir sandık var. Hemen şu sandığı alayım bakalım neler varmış. Evet. Silahlar var içinde. Şu silahların hepsini alayım. Bu silahlar işe yarayacak çünkü. Tamam tamam, gidelim hemen şuradan. Hı? Burası nereye gidiyor ki? Bilmiyorum ki nereye gidiyor acaba ya. Arkadaşlar nereden gideceğim hiç bilmiyorum. Lütfen yardım edin lütfen. Etrafta da hiçbir şey yok ki. Hı? Burada bir bölüm var. Bu bölüm nereye gidiyor acaba? Olamaz. Oradaki kötü yaratıkları görüyor musunuz arkadaşlar? Bunları hemen öldürmem lazım.
Tamam, bunun içi bitti. Eyvah eyvah, orada skibidi tuvalet var. Arkadaşlar şunun şu tipine bakın. TNT'lerin önünde. Bakalım bu sandıkta ne var arkadaşlar. Çakmak var. Ama arkadaşlar TNT'leri patlatırsam ben de ölebilirim. O yüzden bunu da böyle öldüreceğim. Hı, olamaz, bir tane daha. Ölmüyor. Tamam, bunun da işini bitirdim. Hemen buradan gitmem lazım. Hemen, burası çok korkunç arkadaşlar. Acayip korktum resmen ya. Skibidi tuvaletin burada ne işi var? Bu mağara ne kadar korkunç bir yer ya. Allah'ım şu lavlara bakar mısın, şu lavların korkunçluğuna? Arkadaşlar çok korkuyorum. Ne yapacağım ya, çok korkuyorum. Hı, burada da bir tabela var. Duvarı kır mı? Arkadaşlar duvarı kır yazıyor. Duvarı nasıl kıracağım ben arkadaşlar? Duvarı nasıl kıracağım? Umarım bu sandıkta kazma vardır. Hadi kazma çıksın da şu duvarı kırabileyim artık. Evet, kazma çıktı. Tamam, şimdi duvarı kırma vakti arkadaşlar. Hazır mısınız? İçeriden ne çıkacak bilmiyorum. Arkadaşlar her şeye hazırlıklı olun. Bu iş çok zorlu olacak. Bu duvarı kırıp o büyücüye ulaşmam lazım. Ben hazırım arkadaşlar. Kötü büyücünün dediğini yapıp duvarı kıracağım ve onu serbest bırakacağım. Hadi bakalım arkadaşlar, bakalım ne çıkacak. Hı, kötü büyücü. Olamaz olamaz.
Buraya gel Efekan, buraya gel, beni serbest bıraktın.
Evet kötü büyücü, sana ihtiyacım var, seni serbest bıraktım.
Benden ne istiyorsun Efekan, seni dinliyorum.
Her şeyin tersine dönmesini istiyorum kötü büyücü. Zenginler fakir, fakirler zengin olsun istiyorum. Bugün yaşadığım fakirliği yaşamamak istiyorum. Her şey tersine dönsün kötü büyücü, her şey.
Sen beni serbest bıraktın Efekan, ben de senin isteğini gerçekleştireceğim, hiç merak etme. Bu isteğini oldu bile Efekan.
Gerçekten mi? Yani her şey tersine mi dönecek? Hı, bu da ne?
Bu iksiri al iç Efekan, bu iksir sayesinde zenginler fakir, fakirler zengin olacak. Yani her şey tersine dönecek Efekan.
Tamam, buradan çıktığım gibi bu iksiri içeceğim, sen hiç merak etme.
Ama kötü büyücüyü serbest bıraktın, bunu da sakın unutma Efekan.
Artık hiçbir şey umurumda değil kötü büyücü. Sen de serbest kalıyorsan kal, fakirlikten sıkılmıştım artık, bunu yapmak zorundaydım. İksir için teşekkürler kötü büyücü. Ben gidiyorum, bu iksiri içeceğim ve artık her şeyi tersine döndüreceğim. Tamam, artık çıkmam lazım buradan. Kötü büyücüyü de serbest bıraktım ama olsun. Şimdi bu iksiri içme vakti arkadaşlar. Tam da şu an bu iksiri içeceğim. Hadi bakalım, içiyorum. Arkadaşlar kendinize çok dikkat edin, ne olacağını hiç bilmiyorum. Artık iksiri içme vakti. Artık bu şehrin sahibi ben oldum. Belediye başkanı bile oldum şehrin. İşte şimdi benimle dalga geçenlerden hesap sorma vakti.